Şöyle yemeğimizin üzerine yağlı kağıdımızı ıslattık, koyduk. Akşam yemekten bir saat önce sosunu yapıp güzel pişireceğiz. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Saatlerimiz galiba biri geçti. Kahvaltı yap, evi toparla derken bu saat oldu. Barış A V M tarafına gidelim diyor. Dün çünkü o çıkmadı ya. Aslında ben bugün evde geçirmek istiyordum. Şöyle buzluğumu bir derleyip toplamak istiyordum. Ama bakalım, bir kahve içelim olmazsa. Artık neler yapacağız hep beraber görelim arkadaşlar. Karnıyarığın yanına da ya bulgur yapacağım ya pilav yapacağım. Dolapta çorbam da var. Dün içilmemişti. Cacık yaparız, daha ne olsun. Bugün pazar var. Aslında gidip patlıcan alsam közlemelik çok güzel olur ama bilmiyorum arkadaşlar. Çarşıya gider miyiz? Evet, hadi bakalım. O zaman ben mutfağı toparlayayım. Birazdan tekrar buluşuruz sizlerle birlikte.
Neredeyiz? <laughs>
Neredeyiz?
Kozlu sahildeyiz arkadaşlar. Evde kahve içecektik. Sonra dedik ki rüzgar var, o yüzden mikrofonu taktım. Öğretmen evinde dedik güzel kahvemizi içelim. Dün Barış çıkmamıştı ya. Bugün haydi çıkalım dedi.
Haydi dedik. Hareket.
Ben çıkınca zaten hareket hep var da bu halsizlik.
Bereket. Bere <laughs> Bereket mi yok?
Yok, bereket de var çok şükür de. Halsizlik yakamı bırakmıyor. Neyse. Ee, rahat böyle eşofmanla üst giydim.
Ama burası çok güzel ya. Ben bayılıyorum buraya.
Sahil mi?
Evet.
Güzel.
Bak burada barınak var, gösterdin mi?
Ha, gösterelim, dur çevirelim şöyle.
Hı.
Ne bunlar?
Bak balıkçı barınağı burası.
Hı hı. Yok şunlar ne?
O şey, o temizleme gemisi herhalde. Kumu falan temizliyor, şuraya yığıyorlar.
Şurası kumsal olmuş.
Ha, oraya o kumsalı kaldıracaklar herhalde muhtemelen.
Aslında kalsaydı ama gemiler için sıkıntı olurdu.
Tabii canım, yanaşamaz şimdi.
Bizim için iyi olurdu da hani.
Sonra bak burada normalde spor yapabiliyorsun şurada.
Aa, kaldırmışlar ama. Neden?
Şeyleri, halılar kalkmış.
He, niye?
Yırtıldı herhalde oradakiler. Baksana.
Aa, bayağı kötü olmuş. Aslında çıkarsınlar onları.
Suda. Yo, güzel bence.
Ama Barış çoğusunu çıkarmışlar onların.
Yenileyecekler demek.
Belki de. Kışın kötü olmuyor mu ki? E gidi. Okulların açıldığı, herkesin gittiği nasıl belli? Değil mi?
Bomboş her yer.
Bomboş. Zonguldak bize kaldı <laughs> Zonguldak.
Bize kaldı.
Şöyle gölgeye geçeceğim de. Şimdi size söylediğim gibi karnıyarığı yaptım. Gidince fırına vereceğim. Pilav yapacağım. Yaren zaten geç gelecekmiş. Yani okuldan sonra kızlarla A V M tarafına geçecekler. Dün kaçta yattı Yaren Barış? Yaren bir yattı. Daha sabah kalktı.
Hmm.
<laughs> Acayipti. Hadi gidelim o zaman. Şimdi şöyle oturduk. Pöfür pöfür esiyor. Gönül diyor ki burada saatlerce otur hiç kalkma. Ablalar, teyzeler de sohbet ediyorlar. Kahve söyledik. Kahve gelene kadar böyle. Bir de güzel esiyor ki arkadaşlar. Bak sohbet ediyorlar. MasterChef. Şöyle kahvelerimiz, tabii ki Beypazarı'na selam olsun. Sodamız, suyu içmeyeceğim. Baş kahvem burada. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Şekerli mi? Sodayı sade alınca bunu orta alıyoruz.
Orta şekerim.
Aynen. Haydi bakalım. Hmm. Kahven soğuyor.
Şimdi kahve faslından sonra orada üşüdüm ha. Bir spor ayakkabı bakacağım. Bir kere baktık, şunu falan denedim, hiç yakışmadı bana. Bu ayağımdakinden memnun kalmadım ya ben. Böyle iadeye yollamıştım falan. Fıstık. Hem fiyatlarına bakalım. Aa Barış dört bin yüz doksan dokuz olmuş. Şu da güzelmiş bak. Ama yaz bitti. Beyaz niye bakıyorsam ben. üç bin yüz doksan dokuz. Benim siyah böyle. Bir ara Adidas mıydı benim aynı öyle? File. Böyle sevmiyorum ben ya. Değil mi Barış? Seninkine benziyor bu. Senin ayakkabıya. Şu. Ya en azından baharda. Barış burada gördün mü fiyatını? Dört küsur olmuş. Hangisi? Bu.
Hmm.
He, önü şey. Bak bu da güzelmiş. Aa, bunun fiyatı iyi Barış. iki altı yüz. Şunu aslında deneyebilirim. Var mıdır ki numarası?
Böyle.
Ha, o Yaren'inkinden. Yaren'in kalın taban. Bu böyle. Ne kadar? üç bin yüz doksan. Şu niye öyle dört küsür? dört üç yüz. Bunun var mıdır ki numarası?
Dur.
Bu hoşuma gitti. Bir bakayım buna.
Hı.
Çünkü artık şey geliyor malum. Yağmurlar falan. Ha, file de uzun ömürlü olmaz ama. Bir sorayım bakayım var mı numarası? Şunu denedim ama ön kısmı çok dar oldu. Şu ayağımdakine gösterebilirsem. Bakar mısınız? Hem indirimde hem de böyle sarı. Hiç böyle giymedim. Nasıl berrak? Şöyle yürüyoruz. Yöne geldik. Taksitimi verdim. Elif'le karşılaştık. O da pazara geçecek. Alması iyi de öde öde bitmiyor arkadaş. İniyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar pazardan patlıcan aldım. iki kilo otuz liraydı. Pembe domates aldım. Bir de kahvaltılık biber aldım. Heybeme de uğrayıp evimize gidelim. Pazar artık şey olmuş, saat beş oldu ya. beşi geçti hatta, değil mi Barış? Geçti. Hadi bakalım. Hava karardı, yağmur geliyor. Şimdi Gülaycığıma geldik. Bak buraya taksitim olmayınca gelmiyorum da, değil mi?
Aşk olsun yani.
<laughs> Fırsat olmuyor. Ama ben geçerken hep bakıyorum sen yoğun oluyorsun.
Biz evet ya. Böyle ağır bir şeyler mi çıkartayım uç güpürlü?
Hayır hayır bak öyle ağır bir şey istemiyorum.
İnce. Dur ben sana çok güzel bir iki kibar model göstereyim.
Göster bak. İyi oturmalar Barış Bey. <laughs> Şimdi arkadaşlar tabii bunu desen olarak sakın böyle zannetmeyin ama böyle burada da böyle iki kanat salona böyle bir şey yaptırasım var. Ama dediğim gibi desen olarak böyle düşünmeyin, model olarak bir tık daha şöyle uzunu olacak. Şimdi Gülay bana geldim. Geliyorum Barış. Bu var. Ha, böyle daha güzel olur değil mi dibi?
Bak şunu özellikle öneririm. Bu çok şık duruyor.
Sen bunu, he, sen bana bunu öneriyorsun da ütü istiyor mu onu söyle.
Damax desem bu. Bu ütü istemiyor.
Kesin.
Bunların bunların zemini T T zemin diye geçiyor. Ütü istemezler hiçbiri.
Şey değil değil mi? Aldığım gibi bambu değil bunlar.
Yok, o senin aldığın biraz daha petek bambu gibi. Bu daha yumuşak zemin. Buna T T zemin diyoruz biz.
Hmm. Şimdi üstü böyle ucu böyle olacak yani.
Aynen. Tabii ki aralarda güpürü denk gelmeyeceği için sadece uç güpürlü bu tarz şeyler olur.
Tabii tabii.
Bir de e, zaten farbela da çok kalın olursa e, anlamı kalmaz.
Hmm. Yok yok. Bak onda mesela desen çok fazla oradakinde.
Onun da kartelesi var. Bak onun beyazı da var.
Öyle mi?
O da çok güzel duruyor.
O bana çok şey geldi.
Aslında o fuar modeli bizim, biliyor musun?
İşte bana uymuyor. Keşke uysa. Bakayım Gülay.
Bak onun bir sürü renkleri var. Şu antrasit, açık gri.
Hmm.
Bak şu senin bohemya koltukların.
Hmm.
Aslında bu harika olur biliyor musun? Bak.
Ha, bu da güzelmiş.
Oradakiyle tabii bunun yüksekliği zaten doksan santim çıkıyor. Bunu istemezsen o kanatının da ucunu yapabiliriz.
Hı hı.
Şu.
Bakayım. Kanadın he.
Kanatının sadece ucunu çalışabiliriz. Şunu mesela. Hani bu hoş duracağını düşünüyorum senin mobilyalarda.
Tek bu. Hmm, şu çok şey de. Böyle ince bir şey istiyorum, anladın mı?
Hı hı, bu, bu da olabilir.
Öyle onun kadar büyük.
Onlar biraz daha ince kalır ama şu daha böyle dolgun durur.
Tok mu durur?
Kanat düşünüyor musun kenarlarına?
Düşünüyorum. Onun gibi olacak işte. Ama benim hani şeye göre, gerçi ölçü aldırdıktan sonra onu bakacağım.
Hı hı.
Hani yarısına gelecek gibi böyle çok kısa, nasıl diyeyim sana ya?
Hı hı. Yani bir metre e, or, yani yüz on yüz yirmi ortada kalır da.
Anladın sen beni. İşte onu nasıl ayarlarız bilmiyorum. Şey durmuyor değil mi?
Şöyle yapabilirim. Bunu normal farbele çalışırım kısa.
Hı hı.
Kenarlarına da bundan kanat çalışırım. Etek modeli yine yana gelir bu şekilde.
Hı. Bu da hoşuma gitti.
Öyle de olur. Hı hı.
Bak bu da hoşuma gitti.
Bu çok şık.
Bunun metresi ne kadar Gülay?
Bunun mu? üç yüz yetmiş lira onun metresi.
Şey mi? Ha, brillant mı diyecektim.
Brilantın. Hı hı.
Ya bu da hoşuma gitti böyle çıtı çıtı. Ama ona da bakayım.
Yani renk sevmeyenler için bu biraz daha Osmanlı gibi böyle daha ağır.
İşte hani he, aynen.
Ama senin mobilyana bunun gideceğini düşünüyorum. Ya da sadece bununla kanatını yap ya da iç dış yap ikisini. O tercih sana bağlı.
Ama işte bu keten gibi ya.
Bu ütü.
Ama bak biz hiç ütülemedik. Duruyor bak, hiç ütü vurmadık.
Ne bileyim ya. Buna pek güvenemedim, yalan diyemem. Şeyden dolayı, ütüden dolayı. Alınca da çünkü ben onu kırışırsa kafayı yerim. O benlik değil.
Hı.
<laughs> Şey durmuyor değil mi?
Bunun yüksekliği doksan çıkıyor şunun.
Hmm.
Bunda sıkıntı yok.
O güzel de ama onu daha çok beğendim. O Hüseyin abinin aldığı ölçü durmuyor.
Bakayım takipçilerin hangisini beğenecek.
He, bakayım yarın yazarlar. Hüseyin abinin aldığı ölçü durmuyor değil mi? Bunun için ayrı mı bir ölçü mü?
Onu aldırırız.
Ben gidiyordum şu an. Bu kaç liraymış?
yedi yüz elli.
Ben bunu hiç beğenmedim. <laughs> Kız o kadar var mı buna?
Hiç güzel değil mi? Tam öneriyoruz.
Hiç güzel değil. Hiç güzel. Bu kaç lira tutar Allah'ını seversen. Ama gerçekten.
Bir de sırt fileye girdiğini düşün.
Ay yok yok, bana bu iyi anam. Bunu beğendim. Dediğim gibi bir ölçüyü aldırıp da fiyat alayım.
Şey yaparız ama sana e, etek modelinin yana kanatlarını daha geniş çalışırız.
Tabii tabii.
Yine halatla tutturursun kanatlarını bunun.
Daha güzel durur değil mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman şey yapalım Gülay. Sende böyle yeni değişik bir şeyler var mı? Epeydir gelmedim ya, bakayım.
Yeni hayatım mobilya var. İki tane koltuk takımımız daha gelecek. Satıldı bunlar. Ben yoktum daha, pazartesi geldim.
İşi büyüttünüz. Aa, raporlu muydu?
E, düğünümüz vardı bizim de.
Kim evlendi?
Görümceciğim.
Aa, hayırlı uğurlu olsun. Oo, kendi şeyiniz tabii. O güzel. Ondan başka öyle önereceğin şey yok değil mi?
Sana önerebileceğim bir de lazer store. O tülden kanat da olur iki tane.
Lazer store.
Öyle bir şey de önerebilirim.
Ha, ortaya bu.
Ortaya bunu yapıp kenarlara o tülden kanat yap.
Ha, ama işte benim önüm açık ya Gülay. Dur şöyle indireyim. Gülay da diyor ki böyle bir şey yaptırıp diyor yanlara tülden farba.
İki tane o tülün iki tane kanatını düşün.
Farba hali.
O tülün lazer storu da var. Onu da göstereyim bak sana.
Hadi bakayım. Hmm.
Bu tülü, o lazeri. Sonra onun bir de şu şu onlar uymuyor.
Deli kişi gibi. Ha.
Damax olarak şu ikisi var. Bir, bir şunu terminalin orada bir kıza yaptık.
Bunların hmm.
Bu storu kullanıp o Damax'ı yaptık ama bununla da olur bak, ikili kombin.
Bu ortada, bunlar yanda diyorsun.
Yanda iki kanat şöyle yanda. Bu da altında lazer. Böyle bir şey de olur. Bu da kibar duracağını düşünüyorum. Hatta ve hatta bunun daha iddialı olacağını düşünüyorum.
Hmm, diyorsun.
Bence.
Bunun metresi metrekare olarak mı?
Metrekare sekiz yüz lira lazer store'un metrekaresi ama bizdekiler çelik kasadır.
Hı hı.
Plastik kasadır o diğer satan. Çoğu yer plastik kasa çalışır. Bizdekiler çelik kasa.
Bu benim hiç aklımda yok. Salona yok. Yarın odasına falan böyle istiyorum da. Salona.
Bunu yarım bırakıyorsun.
Hı hı, biliyorum.
Bunu da kenarlara yapıyorsun.
Hmm. Ya bu da güzel durur da.
Hoş duruyor. Evet, böyle bir şey de çok ola, güzel olur yani benim fikrimce.
Neyse bakacağız. Bir ölçüsünü aldırıp da ben bir hesaplatayım. Tamam.
Yani Hüseyin abi olsaydı o da bu ikiliyi önerirdi. Değişik bir şey isteyenler için, farklılık isteyenler için.
Hı hı. Anladım canım benim. Tamamdır. Barış Barış. <laughs> Hadi gidelim. Şimdi ben e, Gülay'ın dediği gibi kendim ölçeceğim onu Barış. Ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Ya böyle diyor ya da şöyle çevireyim. Ya da diyor ortaya Zebra olup da yanlarına böyle tül diyor. Ay bilemedim. Bak bu böyle ama böyle desenli düşünmeyin. Ben bunlarda... Ay bunun sekiz yüz liraymış metresi, istemem. Bunları göstereyim size.
İlk önce havayı göster, havayı. Çıktığımızda günlük güneşlik olan hava ne hale geldi?
Ha, gö- göstereyim. Doğru diyor arkadaşlar.
Fırtına geliyor. Fırtına.
Sen denizi gördün mü? Abo, fırtına geliyormuş yarın. Hayırla yağsın inşallah. Şöyle kendime çevireyim. Oraya mı geçecektin?
Hı.
Sizi şöyle alayım. Üstüm başımı çıkarmadan zaten bir şeyler de sürmüşüm. Şimdi şu üzerimdekini pazardan almıştım. yüz T L'ye çok hoşuma gitti. Şöyle genç kızların bu sevdiği marka var ya. Tabii ki onun muadilidir ama kırmızı, siyah. Large giydiğim. Large bir tek siyah herhalde, X large. Evet. Şöyle bu renk. Ve en sonda ay ha, bir şey var sandım. En sonda bu renk arkadaşlarım. yüz T L'ydi. Ben böyle eşofmanlarla seviyorum. Veya atıyorum şunu giydim. Dışıma gömlek. Bu da aynı şekilde. Kot gömlekle, beyaz gömlekle, ne bileyim seviyorum. Bugün böyle rahat giydim. Eşofmanla da güzel oldu. Şimdi heybemden neler aldık göstereyim. Az bir şey şöyle incir aldık. Daha sonra kaşar peynirinde indirim vardı. Bir tanesini vakumlattık. Böyle e, altı yüzden dört yüze inmişti. Bir kilo kadar aldık. Şöyle gofret aldık Barış'a. Ben de yiyorum gerçi. Birazcık mandalina. Kadelle evden çıkarken bizim e, çarşıya gitmek gibi bir planımız yoktu gerçekten. A V M'ye gidecektik. Hatta spor ayakkabı denedim. Sonra hoşuma gitmedi. Dedim o her şeyle uymaz. A V M'ye gidecektik. İşte kahve içecektik. Eve gelecektik. Sonra dedik patlıcan falan alırız. Hadi gidelim. Buzdolabı poşetim bitmiş. Şu bitmiş. Bu da az kalmıştı.
Peki.
Efendim.
Takipçilerin önünde seni tebrik ediyorum.
Neden?
Ve telefondan baktım. Kaç?
Oo.
on dört bin adım atmışsın bugün benle beraber.
İkimiz. <laughs> Çünkü buradan A V M'ye yürü.
Evet.
Oradan çarşıya yürü.
Çarşı.
Kaç kilometre? on var mı?
Pazara kadar, pazara kadar diyordun.
Pazara git tekrar geri gel.
on dört bin adım atmışsın.
Oo. Hayır, burası çarşı on kilometre var mı?
Çarşı on kilometre yok. Yok.
Yok mu? on dört bin adım atmışız.
altı. altı falan var.
altı.
yedi. altı beraber.
Tava yoğurdu yoktu. Bundan aldık.
Bir tane Avşar'ın sade sodası.
Yo, yedi, yedi sekiz vardı herhalde.
Bence on var gibi geliyor ama.
Bu aralarda evet. Bayağı yürüdün sen.
Yürüdüm tabii, ayaklarım koptu.
Helal.
A V M diye gittik.
Her gün böyle bundan sonra.
He he oldu oldu. Her gün he he. otuz liraydı. iki kilo aldık ama bunu herhalde yarın közlerim. Çünkü yarın yağmurlu. Evde olacağız. Büyük bir ihtimalle bugün zaten ondan da çıkmak istedi Barış. Yarın zaten evde oluruz dedi. Şöyle biber seksen liraydı. Ay bak bak. Bak ne kadar güzeldi. Şunu görüyor musunuz? Bak diğerleri, öndekiler daha doğrusu böyle ufacık ufacık. Neyse kahvaltı için aldım. Bir de normal şartlarda sivri domates alacaktım ama bir baktık. Şu canım pembe domates kaç lira biliyor musunuz? Ben bunu o gün Heybem'den,
Onu ver bir kesin bakayım ortada. Adamın yaptığı gibi.
Heybem'den o gün bunu elli liraya aldım.
Kes.
Bunu mu keseceğim?
Getir. Keseyim.
Bu yirmi liraydı.
Gösterelim.
Göster.
Şimdi bunun içi nasıldı? Aldığında taze.
Harikaydı. Zaten
Hayır, hayır de böyle çekirdekli çekirdekli, kıpkırmızı, pes pembe böyle.
şey gibi. He öyle çekir, çekirdekli değildir. Pes pembeydi.
Heh, şimdi kesiyorum bakayım aynısı.
Onu yeriz artık. yirmi liraydı iki kilo. Pardon elli liralık mı verdi? Kötü mü? He, oradaki gibi değil ama.
Bilmiyorum, sen anlıyorsun. Oradaki gibi değil. Buyur.
Hmm, orada daha farklıydı. Olsun. Hiç olmadı. Mis gibi koktu. Şey yaparız. Neydi? Yemekleri ama güzel. Yani benim heybemden aldığım gibi değil. Heybemden en son aldığım çok güzeldi. Kaç liraydı? altmış elli dokuz muydu? Bak işte pazarda görüyor musunuz? Bak. Ya. Neyse onlar ziyan olmaz. Yemeği rendeleriz. Şimdi arkadaşlarım üstümü başımı çıkartayım. Elimi yüzümü bir yıkayayım. Bunları bir makineye atayım. Yenileri falan. Sonra e, hiç adetim değildir. Yani hiç öyle bir şey denemedim. Karnıyarığı güzel saracağım. Dolaba kaldıracağım. Çünkü kahve içtik. Sonra bir şeyler yedik falan derken şuramıza kadar şu an tokuz. Ha, geç saatte acıkacağız ama o zaman bir şeyler atıştırırız. Yaren de çünkü yemek yiyip gelecek bugün. O yüzden karnıyarık yarın artık elimize gelecek inşallah, bakalım. Öyle de hiç koymadım dediğim gibi de inşallah bir şey olmaz. Şimdi o zaman hemen bunları ayarlayayım. Birazdan tekrar, yani birazdan dediğim saatler sonra inşallah çay ve tatlı servisinde buluşuruz sizlerle birlikte. Bizim için tatlı faslı ve şaşıracaksınız. Barış dün akşam tatlıdan yemedi. Fırsat olmadı daha doğrusu, aslında yerdi de. Bir de böyle ertesi gün daha çok seviyor. Şimdi Hindistan cevizini falan dökmedim. Hindistan cevizi de sizlerle beraber dökelim. Ama tatlımız şu an var ya. Oy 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 çok güzel görünüyor. Bak göstereyim. Dün yaptık ya böyle bugün. Görüyor musunuz? Şimdi arkadaşlar.
Şöyle en büyüklerinden. Evet, tatlılarımız hazır. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlarım. <laughs> Çok keyifli bir ben bilmem eşim bilir izliyorduk. Ben kısa mola verdim kapanış yapmak için. Arkadaşlarım buradan Trabzon'a, Rize'ye selam olsun. Oradan yarışmacılar vardı. Ay çok komikti ya. Özellikle bir de böyle e, yüksek sesli müzik veriyorlar. Eşleri böyle ağız hareketiyle biliyor falan ya. Anladınız siz beni. O falan çok komikti yani. Şimdi burada yapayım mı? Neyse bir gömlek giyeyim. Hemen şurada mutfakta kapanışımızı yapalım. Saat de çok geç olmadan. Sesleri geliyordur, çok komikti ya. Böyle hani kulaklık takıyorlar da bağıra bağıra eşler söylüyor ya, müzik de açılıyor falan. Tabii hanımlar duymuyor. Neyse hala onu izliyoruz. Saatlerimiz de bu arada yirmi iki otuz dokuz arkadaşlarım. Yaren geldi. O da dediğim gibi tok geldi. Şimdi meyve yeriz. Ondan sonra videomun kapanışını yapayım. Şu saçlarımı da normalde gelir gelmez açardım. Böyle biraz başım ağrıttı. Saçlarımı falan açayım. Şimdi bugün şu kapıyı kapatayım da. Kapattım geldim. Barış Bey gülmeye devam ediyor. Ben de birazdan gideceğim. Böyle olduğum gibi de geldim. İnşallah suratım muratım iyidir. Uzanıyordum çünkü edit yapıyordum arkadaşlar. Bugün Gülay'a gittim biliyorsunuz. Ben Gülay'dan çok şeyler aldım. Çok şeyler de ödedim. Hemen hemen bir sene olacak benim oraya taksitim bitti. Hiçbir şey almadım. Çünkü yönde taksitim var. Hem ora hem ora sevmiyorum normal şartlarda. E, bu arada
Bu arada Hünnap almaya geldim. Geldi.
ne? Hünnap he. Bir saniye.
Verir misin?
Bir saniye. Ama meyve ben kapatayım da yıkayayım. İncir falan.
Ha.
Olur mu?
Hı hı.
Tamam bekle.
Bak tavsiye ederim, tam hünnap zamanı şu an.
Evet hünnap zamanı bir de şeker hastalarına falan mı?
Evet, çok iyi geliyor. Tok tutuyor.
Şey mi Barış, böyle tatlı ihtiyacını tok mu tutuyor, o zaman ben çok yiyeyim.
Evet.
Bana bak.
Tok, hem tok tutuyor hem de şeker ihtiyacını da dengeliyor herhalde.
<laughs> He, hünnap faydalı da ama öyle biliyorum. Şimdi şey diyordum hani e, hem yönde hem orada hani sevmiyorum ya taksit normalde.
Ne diyordun?
Ama taksitsiz de olmuyor. Şimdi tülü niye <laughs> olmuyor?
Yo, oluyor. Oluyor oluyor.
<laughs> Olmuyor.
<laughs> Oluyor.
Ama bak gördün mü? Tencereyi kaça aldık? yirmi bin lira olmuş. Nasıl kârlıyım?
Sevineyim mi? <laughs> Sevinmem mi lazım?
<laughs> Yalnız şu bir gerçek. Gerçekten alması güzel ama öderken de şey oluyor insan ya. Bitmiyor gibi geliyor da.
Tencere, tabak, tava.
Evet.
üç T yeşim.
Şimdi arkadaşlar <laughs> Barış gidiyor. <coughs> Şimdi
Benim e, hani bir fiyat alacağım, bana da makul gelirse diktireceğim tabii ki ama yoksa erteleyeceğim. Ama bu tülden memnun değilim. Niye değilim? Cam çok büyük ya arkadaşlar. Piles de çok fazla ve bir de en önemlisi benim istediğim gibi böyle çırpı gibi durmadı. Ona bir taktım oradan ya ben. Ama tabii tülü atmam etmem, kullanacağım. O hani kenara atılacak bir tül değil tabii ki. Bambu tül, güzel bir tül. Ama böyle işimi kolaylaştıran bir tül istiyorum. Bugünkü baktığım model çok hoşuma gitti. Üst böyle düz, yanlardan fonlar var böyle. Yani tülden fon var. Hatta Gülay bana işte lazer kesim diyor ama ben salona düşünmüyorum onu. E, onu yatak odamla Yaren'in odasına düşünüyorum. Hatta yemek odasına bir ara bir düşündüm. Ben çok şeyler düşünüyorum da. Neyse bakalım. Dediğim gibi fiyatı bana makul gelirse yarın günlerden perşembe yağmur var. Ama yine de ölçü alıp gider miyim? Bir fiyat alayım en azından diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Aynen yarın perşembe, cuma işim var. Bakalım arkadaşlar. Neyse çok da uzatmayayım. Bakacağım yani yarın ölçüsüne göre fiyat alacağım bakalım. Neyse çok da uzatmayayım, sizleri sıkmayayım. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. O zaman bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın burada güzel bir şekilde buluşmak nasip olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.